Merhaba değerli KHK TV izleyenleri, ben Doktor Günal Kurşun, ceza hukukçusuyum. Bu yayında çok güncel iki Anayasa Mahkemesi kararı çıktı. Onları değerlendirmek istiyorum. Özellikle KHK'lıların pasaportlarının iptal edilmelerine yönelik Anayasa Mahkemesi'nden iki karar geldi. Geçtiğimiz hafta içinde açıklandı kararlar. Bu kararları değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi pasaport iptalleri biz KHK'lılar açısından son derece önemli. Bir kere seyahat özgürlüğümüz de diğer pek çok hakkımızın yanında kısıtlanmıştı. Bu Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar özellikle Onurcan Taştan ve Yağmur Erşan kararları seyahat özgürlüğü açısından da özel hayata müdahale açısından da Anayasa Mahkemesi'nce değerlendirmeye tabi tutulmuş kararlar ve biz KHK'lılar açısından son derece büyük önemi haiz. Dolayısıyla böyle bir özel yayın çekmeyi düşündük. Dilerim izleyenler için, bütün KHK'lılar için faydalı olur benim önerilerim. Şimdi kararlara gelince kararlardan Onurcan Taştan başvurusunda Onurcan Taştan yönünden yapılan incelemede başvurucunun hakkında ceza soruşturması ya da kovuşturması yokmuş ve mahkemeler tarafından verilen herhangi bir yurt dışına çıkış yasağı kararı da yokmuş. Bu gerekçelerle başvurucunun özel hayatına ilişkin sınırlamanın kaynağının yalnızca bir idari işlem, yani pasaport vermeme durumu olduğu tespitiyle Anayasa Mahkemesi Onurcan Taştan başvurusu yönünden özel hayata saygı hakkının ihlal edildiği kararını vermiş durumda. Diğer başvurucu Yağmur Erşan yönünden ise başvurucunun hakkında yürütülen bir ceza soruşturması varmış ve bu pasaport iptalinin bir ceza soruşturmasına dayandığı ve amacının da ceza soruşturmasının etkin bir şekilde yürütülmesi olduğu görülmüştür tespitinde bulunuyor Anayasa Mahkememiz. Ve özellikle Anayasanın 15. maddesi yönünden, yani olağanüstü hallerde bir takım hakların kısıtlanabileceği ne ilişkin maddeyi de gerekçe tutarak ihlal yoktur biçiminde bir karar veriyor. Yani verilen iki karardan bir tanesi ihlal vardır, diğeri ihlal yoktur biçiminde. Eğer KHK'lının hakkında ceza soruşturması yoksa burada pasaportunun verilmemesi de hukuka uygun değildir. Ama hakkında bir ceza soruşturması varsa pasaportunun da verilmemesi hukuka uygundur biçiminde bir paralellik kurulmuş durumda Anayasa Mahkemesi tarafından. Şimdi ben hemen değerlendirmemi söyleyeyim. Bana göre Anayasa Mahkemesi'nin özellikle Yağmur Erşan başvurusu yönünden aldığı kararın ben bütünüyle hakkaniyete, adalete, hukuka ve anayasaya aykırı olduğunu düşünüyorum. Anayasa Mahkemesi bilerek, isteyerek bizatihi kendisi anayasayı ihlal ediyor. Bu bir hukuk devletinde asla kabul edilebilecek bir yaklaşım değil. Yani kime güveneceğiz, kimi kime denetleteceğiz, kimi kime şikayet edeceğiz şaşırmış durumdayız. Bunun sebebi de şu. Bir kere seyahat özgürlüğü de olsa özel hayata saygı hakkının ihlali açısından da değerlendirsek aynı noktaya varıyoruz. Yurt dışına çıkış yasağı yalnızca mahkemeler tarafından alınabilen bir karar. Aslında idarenin böyle bir karar alma hakkı yok. Yani siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak pasaport talep ettiğiniz vakit idare bize pasaport vermek zorunda. Hangi durumlarda pasaport verilmeyeceği de pasaport kanununda belirlenmiş durumda. Yağmur Erşan başvurusu yönünden bu pasaport kanununda belirtilen istisnai durumların hiçbirisi de söz konusu değil. Yani tamamen hakkında bir ceza soruşturması olmasına dayandırılmış karar. Hukuka aykırılık da işte tam burada başlıyor. Kişilerin idari kararla seyahat özgürlükleri kısıtlanamaz. Bu çok net. İdari kararla seyahat özgürlüğünün kısıtlanmasını mahkemede tespit ediyor. Yağmur Erşan başvurusu yönünden. Ancak diyor ki işte somut olayda başvurucu hakkında FETÖ PDY'ye üye olma suçundan soruşturma yürütüldüğü ve başvurucunun münhasıran bu terör örgütü mensuplarının kullanımı ve örgütsel haberleşmesinin sağlanması için tasarlanmış bir program olan ByLock uygulamasını kullandığına yönelik soruşturma mercileri tarafından bir takım verilere ulaşıldığı görülmektedir. Dolayısıyla O hal koşullarında böyle bir idari yaptırım uygulanması meşru kabul edilmelidir biçiminde bir akıl yürütmeye ulaşmış Anayasa Mahkemesi ki bana göre bu aslında anayasaya da, hukuka da, hukukun genel ilkelerine de, pasaport kanununa da, idare hukukunun genel ilkelerine de, ceza hukukunun genel ilkelerine de hiç sığmayan bir yaklaşım. Bu karar elbette bütün mahkeme kararları gibi Anayasa Mahkemesi kararları da eleştirilebilir. Zaten eleştiriliyor. Peki biz KHK'lılar ne yapacağız? Bir kere Türkiye'nin hukuk devleti algısını aslında çok kısaca tartışmak durumundayız. Çünkü aslında çok dikkat çekmeyen bir durum söz konusu. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ek bir takım protokoller var. Türkiye bunların bir kısmına taraf, bir kısmına taraf değil. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin metninde verilmeyen bir takım haklar protokollerle zaman içerisinde verilmiş, yeni haklar dizayn edilmiş. Türkiye bunların bir kısmını kabul ediyor, bir kısmının gerisinde kalıyor. Bu protokollerden bir tanesi de 4 numaralı protokol. 4 numaralı protokolün birinci maddesinde hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğünü yerine getirmediği gerekçesiyle özgürlüğünden mahrum bırakılamaz hükmü var. Bu hüküm açısından Türkiye 1963 tarihinde imzayı açmış, 1968'de yürürlüğe girmiş bu 4 numaralı protokol Avrupa Konseyi alanında. Türkiye 4 numaralı protokolü 1992'de imzalamış. 1994'te onaya uygun bulma kanunu çıkartılmış. Yine 1994'te resmi gazetede yayınlanmış. Protokolün onaylanmasını kararlaştıran Bakanlar Kurulu kararı ve protokolün resmi Türkçe çevirisi de 14 Temmuz 1994 tarihli ve 21.990 sayılı resmi gazetede yayınlanmış. Fakat onay belgeleri halen Avrupa Konseyi Genel Sekreterliğine tevdi edilmiş değil. Bu durumda protokol iç hukuk bağlamında yürürlüğe girmiş ancak uluslararası yükümlülük doğurmamış statüde. Dolayısıyla bu nedenle iç hukuk yollarında protokoldeki haklara dayanabiliyoruz. Fakat bu haklara ilişkin olarak Türkiye'den Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapabilmeye maalesef imkan olmuyor.
Şimdi nasıl hukuk devleti? İşte böyle bir hukuk devleti. Şimdi seyahat özgürlüğü açısından da bu 4 nolu protokolün ikinci maddesi söz konusu. Protokol bir bütün olduğu için orada da aynı sonuca ulaşıyoruz. Yani Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurularda 4 nolu protokole dayanabiliriz bana göre ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvurularda Türkiye resmen buna taraf olmadığı için, yani resmi gazetede yayınlasa bile uluslararası hukuk açısından bir devletin bir uluslararası anlaşmaya taraf olma anı ilgili belgeleri o uluslararası anlaşmaya, bu örnekte Avrupa Konseyi Genel Sekreterliğine tevdi anı, yani götürüp Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi'nin bizim meclisimiz bu kararı aldı, buyurun evrakları diye o masanın üzerine koyması, bırakması gerekiyor. Bu hiçbir zaman gerçekleşmediği için Türkiye 4 nolu protokole taraf olmuş değil. İşte bu bizim hukuk devletiyle kurduğumuz ilişkiyi gayet net şekilde aslında gösteriyor. Biz KHK'lılar ne yapabiliriz? Ben şöyle bir yol öneriyorum KHK'lı dostlara. İllerde valilikler nezdinde, büyük ilçelerde de kaymakamlıklar nezdinde bunun uygulandığını biliyorum. Ama bir takım küçük ilçelerde bu olmayabilir. O zaman il merkezinde mutlaka vardır. Yani valiliğe müracaat etmeniz gerekecek. Pasaport iptal birimleri var. Yani pasaport tahdit birimleri diyebiliriz buna. Pasaportunuzun üstünde tahdit olup olmadığını bilgisayardan bakıp zaten hemen o anda görüp size söyleyebiliyorlar. Bu birimlere dilekçeyle lütfen başvuru yapın ve pasaport talep edin. Yani normal pasaport, bir kısmımızın yeşil pasaportu vardı. Artık devlet memuru olmadığımız için hiçbirimize yeşil pasaport vermeyeceklerine göre normal pasaport talep edeceğiz ve bunu da dilekçeyle yapmamız gerekiyor. Bu pasaport taleplerine 30 gün içerisinde idare cevap vermeli. 30 gün içerisinde idare cevap vermezse, ki genelde benim takip edebildiğim olayların %99'unda idare hiç cevap vermiyor. Bazen çok nadiren de olsa sizin pasaportunuzun üstünde tahdit vardır biçiminde de net bir yanıtla karşı karşıya kalıyorsunuz. Her iki durumda da, yani eğer bir yanıt geliyorsa ne ala bu yanıtı kullanarak, eğer herhangi bir yanıt gelmemişse 30 günün dolmasını bekleyerek 30 günün dolduğu gün itibariyle buna idare hukukunda zımni red, örtülü ya da kapalı red adını veriyoruz.
Yani talebinizi reddetmiş sayılıyor 30. gün itibariyle idare. 31. günden başlayarak 60. güne kadar, yani ikinci bir aylık süre içerisinde mutlaka bulunduğunuz yer idare mahkemesine idari dava açmanızı öneririm. Bu idari davada talep ettiğiniz halde idarenin size pasaport vermediğini ve bunun hukuka aykırı olduğunu, pasaport vermeme işleminin iptalini talep etmemiz gerekir. İdare mahkemeleri kimi zaman olumlu kararlar veriyor. Yani idare mahkemesi kararıyla pasaport alan KHK'lılar var. Eğer idare mahkemesi bu talebi kabul etmezse bölge idare mahkemesine istinaf yoluyla götüreceğiz. Danıştay'a kadar takip etmemiz gerekiyor. Karar kesinleştikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne işte bu kararları, yani özellikle de Onurcan Taştan başvurusunu gerekçe göstererek götürmemiz gerek. Eğer hakkınızda bir ceza soruşturması varsa veya Sayın Yağmur Erşan başvurusunda olduğu gibi hakkınızda bir ceza soruşturması var ve bunun yanında da işte ByLock olduğu yönünde bir takım iddialar ya da başka bir takım iddialar varsa muhtemelen yine Anayasa Mahkemesi'nden herhangi bir sonuç alamayacağız. Bu durumda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de 4 nolu protokol açısından gidemiyoruz. Ancak özel hayatın korunması bağlamında, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 8. madde bağlamında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru hakkımız var. Eğer 4. maddeye Türkiye taraf olsaydı, daha doğrusu taraf ama taraf olduğuna dair belgeleri Avrupa Konseyi'ne teslim etmiş olsaydı çok daha net bir ihlal ortaya çıkacaktı. Ama bunları belgelemek bizim için neden önemli? Şimdi KHK'lılar pek çok ihlale maruz kalıyorlar. Pek çok hakkımız ihlal ediliyor. Bunların her birinden ayrı ayrı tazminata hak kazanacak durumdayız. Pasaport verilmemesi dolayısıyla seyahat özgürlüğümüzün kısıtlanması da işte bu haklardan birisi. Dolayısıyla bu ihlalin de belgelenmesi açısından, ileride oluşacak tazminat taleplerimiz açısından bu belgeleme zorunlu. Aynı zamanda benim çok önemsediğim bir durumda rücu meselesi. Şimdi Devletin kamu gücünü arkasına alan bir grup insan, bir grup memur aslında hukuka aykırı olarak KHK'lıların bir takım haklarını kısıtlıyor ve bunlardan ötürü pek çok zarar meydana geliyor. Bu zararlar ileriki aşamalarda tazminat ile karşılanacak. Ancak bu tazminatları devlet genel bütçesinden, yani yine sizin benim ödediğimiz vergilerden karşılayacaklar. Halbuki o hukuka aykırı davranışıyla bu zarara sebep olan memurdan rücu edilerek alınması lazım bu tazminatların. Bunun belirlenmesi açısından da işte söylediğim idari başvurular ve idare mahkemesine dava açarak yargısal takip çok büyük önem kazanıyor. Ben gelecekten yana son derece umutluyum. Bu kadar zamandır, 5,5-6 sene oluyor neredeyse, hepimiz türlü türlü sıkıntılar çekiyoruz. Bunların artık bir noktada son bulması gerekiyor. Bu sıkıntıların telafisi de yine hukuk yoluyla olacak. Biz her durumda hukuk, hukuk, hukuk demeye devam edeceğiz. Bütün KHK'lıların da aynı dirençle sıkılmadan, usanmadan bu hakları takip etmeleri gerektiğine inanıyorum. Bütün KHK'lı dostlara sevgiler, saygılar sunuyorum. Diliyorum bu değerlendirme faydalı olmuştur. İyi günler dilerim.